Merhaba, bu videoda sizlere Gemo P L C'lerin ön yüzlerinde bulunan fonksiyon tuşlarını program içerisinde nasıl kullanırız bunları göstermeye çalışacağım. Fonksiyon tuşları gemo P L C programı içerisinde belirlemiş olduğumuz herhangi bir sayıcı ya da zaman değerini değiştirmek için kullanılabiliyor. Bu tuşları aynı zamanda bir fiziksel input olarak da kullanabiliriz. Bunun için yapmamız gereken kontak kısmına gelip sağ tıklayıp ön panel tuşu, gördüğünüz gibi F bir, F iki, F üç. F biri seçelim. Alt tarafa da F ikiyi koyalım. Görmek amacıyla birer çıkış atayalım. Shift tuşu ile sol klik aynı anda basarsanız düz bir şekilde doğruyu çekersiniz. Simülasyonu açalım. Gördüğünüz gibi şu an tuşlara bastığımda çıkışlarım aktif oluyor. Videomuzu çok uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler.